Merhaba sevgili Boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce e, biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyenler yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Hemen kartlarımızı karıştıralım arkadaşlar. Boğa burcu. Hı, tamam. Daldım gidiyorum. Boğa burcu genel. Evet sevgili Boğa burçları, ilk kartınıza bakacak olursak <clears throat> özellikle aile yapısını ilgilendiren ve e, baktığımız zaman hele hele aileyi tılsımsal açıdan ilgilendiren e, bir emeklilik olabilir, örnek veriyorum babanızın emekliliği olabilir, ailenin içerisinde e, eline para geçmesiyle ilgili olabilir e, ya da sıkışıklıktan kurtulmanızı sağlayacak, belki de aile bütünlüğünü bozmuş konunun e, tekrar düzelebilmesi, iyileşebilmesi açısından, bütünlüğün tekrardan sağlanabilmesi açısından olabilir. Ya da dediğim gibi aile üyeleriyle belki de işte sevinç içerisinde paylaşabileceğiniz işte emeklilikte, iş bulmakta vesaire ile ilgili konulara dair önümüzdeki günlerde bakın diyor ki haberler yolda diyor sevgili boğa burçları. Güzel haberler var. Tılsım onlusu içerisinde yaşanacak ya da tılsım onlusunun beraberliğinin, bütünlüğünün korunmasını, pekişmesini sağlayacak şekilde haberler size ve ailenize doğru uçuyor gibi gözüküyor arkadaşlar. İkinci e, kartımıza bakacak olursak, şimdi biraz e, hayatınızda önümüzdeki günlerde belli bir spesifik konuyla ilgili olabilir ya da hayatınızın geneliyle ilgili olabilir. Biraz böyle bir Kararlarınızı verirken daha çok böyle akıl ve mantık çerçevesinde aman duygularıma işte yenilmemeliyim, aman hata yapmamalıyım, aman kırılmamalıyım gibi Kılıç Kraliçesi enerjisiyle yaklaşmayı tercih edebilirsiniz. Çok fazla düşünmekten dolayı arkadaşlar. Belki de kendinizi düğüm olarak hissettiğiniz bir konuyla ilgili olabilir. Çok fazla düşünmekten kaynaklanan bir durum olabilir. Ve bu durumla ilgili dediğim gibi kendinize göre olabildiğince işin içinden çıkamadığınız bu konuyla ilgili Kılıç Kraliçesi enerjisiyle yaklaşmayı tercih edebilirsiniz. Hemen buna bir kart seçelim. Değnek üçlüsü. <clears throat> Bu bir yerden beklediğiniz, umutla beklediğiniz, umudunuzu kaybetmeden beklemeye çalıştığınız ama zaman zaman zorlanıp ya bir dakika saçmalama, tamam her şey ona mı bağlı, işin içinden illaki çıkarsın deyip ama aslında çok fazla düşünmekten adeta böyle biraz çıkmakta zorlandığınız bir konu olabilir arkadaşlar. Ama bu konuyla ilgili açıkçası bu direnciniz, bu işte mağrur duruşunuz mu diyeyim, böyle bir duruşla birlikte ben o beklediğiniz haber neyse, bakın dediğim gibi belki de kırılmamak ya da incinmemek adına zaman zaman kendinizi çok kaptırmamayı da duygusal olarak bir bağ kurmamayı da tercih ediyor olabilirsiniz. Ama bu haber, bu güzel haber gelecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili boğa burçları. Üçüncü kartımıza bakacak olursak, şimdi duygusal bir ilişkinizle ilgili, tabii ki romantik romantizm hayatınızla ilgili de olabilir. Ya sevdiğiniz ya da değer verdiğiniz biriyle biraz aranız bozulabilir arkadaşlar. Ya da ikinizden kaynaklanmıyor olsa bile dışsal faktörler yüzünden aranızı bozan kişiler olabilir. Yani sanki atıyorum biriyle tam barışmak istiyorsun, tam barışacak gibisin. Güçler senin aleyhine çalışıyor diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sana karşı çalışıyor diyor. Ya da sevdiğin ya da değer verdiğin dediğim gibi biriyle aranızdaki ilişki böyle olabilir. Anlaşamama, uzlaşamama durumunuz söz konusu olabilir. Aslında romantik bir şekilde ya da duygusal bir şekilde birbirinize yaklaşmak istiyorsunuzdur. Ama birbirinize karşı da bir set çekme durumunuz da söz konusu olabilir. Ama ben genel itibariyle bunun dışsal faktörlerden kaynaklandığını düşünüyorum. Ya bir arkadaşınla barışmak istiyorsun ya da atıyorum bir partner adayınla, partnerinle konuşmak, duygusal, romantik e, e, iletişimler aranızda olsun istiyorsun ama bir şekilde güçler, belki insanlar çevrenizdeki, belki de şartlar sizin bu romantizm ya da işte duygusallık enerjisiyle bir araya gelmeniz konusunda böyle bir e, nasıl söyleyeyim mücadele içerisine girebilir e, sizinle ilgili, size karşı arkadaşlar. Bakalım.
Değnek dokuzlusu. Evet, bakın duygusal olarak uzakla, pardon, yaklaşmak istediğiniz biri sanki bu. Atıyorum bir arkadaşınızı kırdığınızı düşünüyorsunuzdur ama e, özür dilemek istiyorsunuzdur. Ya kusura bakma yanlış anladın. Bu sadece yine bir örnek arkadaşlar. E, ya da barışın istiyorsunuzdur bir şekilde orta yol olarak. Ama bu karşınızdaki kişi biraz size böyle bir set çekme, duvar örme, sanki sizinle bir mücadeledeymiş gibi davranmak gibi enerjisi olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu illa partnerlik olarak tabii ki yine düşünmüyorsunuz. Herhangi bir şekilde duygusal olarak adım atmak istiyorsunuz. Ee, belki hatanızı anladınız ya da ne bileyim aranızda bir iletişim olsun istediğiniz bir kişi ya da hiç daha hataların olmasa bile ya şu kişinin duvarlarını aşamıyorum dediğiniz biri olabilir belki. Ee, ama yine bu böyle bir hala size karşı böyle bir inat, set çekme durumu devam edebilir gibi gözüküyor bu kişinin arkadaşlar. Dördüncü kartımızda da bakın önümüzdeki günlerde tutkulu, arzulu, yepyeni, yaratıcı bir fırsatla beraber yepyeni bir başlangıç sizleri bekliyor gibi gözüküyor. At nalı kartı ile birlikte arkadaşlar. İyi şans sizden yana önümüzdeki günlerde ve şansınızın da yaver gitmesiyle birlikte dediğim gibi bir konuya dair tutkulu ve arzulu yepyeni bir başlangıç sizleri bekliyor. Kiminiz belki de hayatınızın genelinde de böyle bir şanslı döneme giriyor olabilirsiniz arkadaşlar. İkinci kısma gelelim. Evet arkadaşlar, ikinci kısmımıza bakacak olursak masa kartı ile beraber kupa şövalyesi kartı var. Bakın bu bir önceki kartta kupa yaveri kartı ve balta kartı vardı hatırlıyorsunuz. Güçler sana doğru, sana senin aleyhine çalışıyor demiştim hatırlarsanız. Ve burada ben bu enerjinin devamı olduğunu düşünüyorum. Ya romantizm hayatınızla ilgili ya da duygusal olarak bağ hissettiğiniz bir kişiyle ilgili.
Ee, bu işin olması, kotarılması, küslük varsa örnek veriyorum barışmak, bir araya gelmek, ilişkinin olabilmesi ya da düzelebilmesi hangi aşamadaysa bunun için biraz sıkı çalışmak gerekecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Yani çok kolay, atıyorum işte biriyle örnek veriyorum romantik olarak, romantizm olarak bir araya gelebilmeniz olabilir. Birine karşı duygularınızı anlatabilmek olabilir. Birinden size karşı duygularını anlatmanın, anlatması ve birleşmenizle ilgili olabilir. Aranızın düzelmesi, ilişkinizin başlaması ile ilgili olabilir arkadaşlar. Bunun için birazcık böyle bir işler çok kolay olmayacak diyor. Önümüzdeki günler içinde yine biraz zorlu, biraz mücadeleci bir süreçten geçmek durumunda kalabilirsiniz. Biraz sen, senden e, ve sizden alın teri, emek bekleyecek gibi gözüküyor bu ilişki her kimle ilgiliyse arkadaşlar. İkinci kartımıza baktığımız zaman başarısız planlarla kılıç altılısı kartı var. Buna bir kart seçelim. Değnek sekizlisi. <clears throat> Şimdi sevgili boğa burçları, önümüzdeki günlerde bakın bazı planlarınızın, yani bu zamana kadar ya şunu yapmak istiyorum, şöyle de olursa da e, böyle bir sonuç alacağım dediğiniz bir konuyla ilgili planlar çok hemen böyle ilk etapta özellikle istediğiniz gibi sonuçlanmayabilir. Hemen sonuçlar istediğiniz gibi ilk etapta çıkmayabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu yurt dışı ile ilgili bir durum söz konusu olabilir. Uzaklardan gelecek olan bir haber olabilir, bir iletişim olabilir. E, atıyorum bir yerlere iş, yurt dışı için işte vize başvurusu yapmışsınızdır. Şu şu tarihlerde de yurt dışına çıkacağım diyorsunuzdur. Yine bir örnek arkadaşlar. Planlarınızı ona göre tatil planınızı yapmışsınızdır. Fakat uzaklardan bir yerden ya da uzakları ilgilendiren bir konuyla ilgili planınızın çok da istediğiniz gibi olmadığını gösteren açıkçası interaktif bir iletişim içerisinde olabilirsiniz. Ya da uzaklardaki bir kişi ya da atıyorum bir kurum, bir firma, bir hedefinizle ilgili de başarıya giden yolda en azından biraz işler düğüm içerisinde olabilir arkadaşlar. Bunu çözümlemek için evet yine interaktif karşılıklı iletişimler söz konusu olabilir. Dediğim gibi bu uzak mesafe, uzak ülkeleri vesaire ilgilendiren konuyla ilgili. Ama bu düğümün çözülmesi için birazcık daha uğraşmanız, birazcık daha iletişimler içerisinde olmanız, kendinizi anlatmanız, anlatılanları dinlemeniz gibi yoğun bir iletişim trafiği içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımız Nisan kartı ile Kupa Kraliçesi kartı. Buna da bir kart seçelim.
Büyük Arkana Aziz kartı. Şimdi duygusal bir hayat, duygusal hayatınızla ilgili arkadaşlar. Ya aile üyesi bu, tamam mı? İlk olarak küçük enerjiyi ben size söyleyeyim. Bir aile üyesi, özellikle anne figürü olabilir ya da dişil ve yüksek bir enerji ve otoriter bir enerji. Bununla ilgili Nisan'da belki de sonuçlarını, sonuçlarını alabileceğiniz bir konuyla ilgili gelişmeler yaşanabilir gibi gözüküyor. Ee, Nisan'a kadar belki de atıyorum işte e, bir plan yapmışsınızdır ya da bir karar almışsınızdır ama bunun sonuçlarını Nisan'da alacaksınızdır şeklinde olabilir. Örnek veriyorum işte annemle, annemlere ziyarete gideceğim Nisan ayında gibi böyle bir program yapabilirsiniz. Böyle bir karar verebilirsiniz. Önümüzdeki günler için bakacak olursak eğer örnek veriyorum ayrı oturuyorsanız. Ama daha çok genel itibariyle duygusal bir ilişkinizin bir üst aşamaya çıkması ile ilgili kararlar bu dönem içerisinde alınabilir ya da Nisan ayında belki de pekişecek, e, ne bileyim olacak, başlayacak bir ciddiyete doğru gidecek bir ilişkinin temelleri siz farkında olun ya da olmayın bu dönem içerisinde kadersel döngülerle e, hizalanabilir, gerçekleşebilir arkadaşlar. Örnek vereyim bakın. E, sadece bir örnek, lütfen örneğe takılmayın. E, bir iş yerinde çalışıyorsunuzdur. İş yerinize biri gelmiştir. İlk etapta do- öyle duygusal bir bağ hissetmezsiniz ama bir bakıyorsunuz Nisan'dan sonra aranızda bir şeyler olmaya başlıyor. Ama bu kişi bu dönem içerisinde iş yerinize geliyor. Anlatabiliyor muyum? Ama Nisan'da etkilerini göreceğiniz bir takım gelişmeler söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Ya da dediğim gibi işte ailemi, annemizi babamı ziyaret edeceğim. Ee, onlardan ya da ne bileyim işte para isteyeceğim, öğüt alacağım. Onların yardımları, destekleriyle ilgili olabilir. Onlarla görüşmek, etkileşiminizin artmasıyla ilgili olabilir. Ve Nisan'da harekete geçeceğiniz durumlar ya da gelişecek olaylarla ilgili olabilir arkadaşlar. Bu tarz gelişmelerin temelleri şimdiden atılabilir gibi gözüküyor Nisan ayı için sevgili boğa burçları. Son kartımızda da önümüzdeki günlerde dengenizi bulabilmek adına daha sağlıklı kararlar verebilmek, belki de iç dünyanızda yaşadığınız bir sıkıntılı süreç varsa, dengesizlikler, kararsızlıklar vesaire varsa önümüzdeki günlerde bununla ilgili kendinizi bir kış uykusu moduna alacaksınız sevgili boğa burçları. Kendi iç dünyanızda gerek hayatınızda ilgilendirecek şekilde dengeyi bulabilmek adına bir e, mantıklı düşünmek, sakin düşünmek, hemen acele karar vermemek, biraz üstüne yatmak ve kış uykusu modunda kalmayı tercih edebilirsiniz önümüzdeki günler için dengeyi bulabilmek adına arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.